Ne?
Sol çok iyi.
Deli deli konuşma sikiyorum.
Ah non, moi ça arrive.
Lan karı var, karı var, oyunda karı var.
Çatıya indim.
Türkler.
Vay be.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Geldiler geldiler.
Yanındayım.
Wow.
Turkish kebap motherfuck you.
Oğlum bir bırak da adamı tutayım.
Ben gene kimsenin sesini duymuyorum ama abi.
Oo uzaktan sniper çekiyor.
Rakipten.
Harbiden mi?
Rakipten mi?
Of. Of adam çok iyi vuruyor ha orospu.
Yavaşsanız ya, var mı?
Bastım mı boş?
Kanka karşı çatı felaket ya.
Şuradalar oynuyorum ben.
Bak öylesine öylesine sen tek zaten biri düşer amına koymaz.
Après, faut pas qu'ils m'entendent non plus, hein.
Yukarıda kanka. Ben düştüm ama kaldırıyorum.
Düz devam edin, düz devam edin, düz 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 devam edin. Buradalar.
Biri daha.
Arkada arkada arkada.
Hava saldırısı var orada, dikkat et. Hoş.
Kanka şeyim yok ki, armorum yok.
Kanka içeride kanka.
Lan canım.
Ya kanka be.
Oha.
Onur biri daha geliyor. Aynı yerden.
Ben gittim.
Hava saldırısı attı, hava saldırısı attı. Git git git.
Buna koyayım ya.
Oo bizim burası adam dolu lan.
Selamünaleyküm. Selim baba.
Neredesin amına koyayım sen ya?
Adam geliyor, adam geliyor.
Ya burada vur. O adam vursa atıyor, ben daha yeni indim amına koyayım.
Şurada adam var. Armor kutusu açtım, armor kutusu açtım.
Oğlum sizin ben amınıza koyayım, nereye gitmişler?
Beyler bunun çatısındalar ha. Benim tarafta çatıdalar. Şurada.
Evet.
Target's located. Go.
Bu ne oğlum? Ben yedim.
Biri bayık.
Biri atladı, düşürdüm onu.
Birini çektim.
Neye çektim?
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Birini daha çektim. Havada. İndi aşağıda.
O kim lan oradan orada?
UAV alacağım.
Ah be orospunun çocuğu. Ah be orospunun çocuğu. UAV bastım size.
Niye? Niye hemen bitti amına koyayım?
Hayır hayır, basmamışım.
Need recon overhead.
Loot'un orası temiz mi?
Tamam.
Kanka. Çok ayrıldık. Biz loot'a inip gelelim mi ya da sizin yanınıza inip öldürdüğünüz adamları mı alalım?
Loot'a inin gelin ya, biz ölmeyiz.
Tamam.
Öldük.
Dedikten sonra esselam esselam.
Kanka sarıdalar. Onur sarıdalar. Gel biz onlara basalım.
Biri düşük.
Onur. Duyuyor musun beni?
Ne kanka? Duyuyorum kankacığım.
Amına koyayım tepki versen.
Atladı.
Abi biri daha düşük aşağı kaçtı.
Tugi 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 hepsi düşük Tugi.
Bir garip kaldı. Bir garip kaldı.
Onur sağındalar, sağındalar.
Bir daha bayık. Bir daha bayık karşı çatıda. Adam geliyor. Arkamıza indi. Arkamıza indi.
Nereye lan arkamıza?
Yürü Selim.
Oo şu evde, benim evdeler.
Burada burada burada. Bak aşağı atladı.
Beyler benim evdeler.
Altınıza girdi. Öf.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Biri daha geliyor arkamızda. Abi şunu vur abi.
Ya oğlum arkadan geliyor diyorum sana ya.
Aa. Allah.
Hayır şunu vur diyorsun da o yüzden vuramadım yani. Arkadan kaçıyordum o adamdan.
Yok yok canım.
Oğlum bizimkiler nerede ya?
Altınızda biri.
Burada burada.
Bizimkiler niye bizim yanımıza gelemedi ama?
Hala sahilde gel.
And we're back.
Adam bana bıçak attı lan oğlum.
Bıçak tek atmıyor ha. Onur abi dikkat et.
Dusted them.
Geldiniz mi kanka?
Hı.
Kanka cehennem gibi herkes birbirine ateş ediyor, farkında mısınız?
Ya fazla geliyor squad bondola.
Al şunu bir... Oğlum adam ne yapıyor? Adam sana kuş bakışı dalmaya çalışıyor kanka. Oğlum adam gidiyor.
Ya biz doğruymuşuz lan. Lan ölme.
Ya sen böyle bir haber çocuk görmedim, gördün mü? Tam tuşun yanına atlayın, tam tuşun yanına.
Kime diyorsun lan, bana mı?
<laughs> Hayır hayır, elemanı diyorum.
He.
Lan diye üstüne atladı ya.
Tam tuşun yanında diyor.
Bizim gene o çatıya çıkmamız lazım ya. O tam sağ tarafta var ya, suyun orada adamlar var ha. Ben silah buldum abi, şunlarla saldırayım ben dur.
Neredesin lan? Ama yine gidiyor ya. O kanka bir dur, nefes al hatta.
Ah, mais il y en avait un autre à gauche.
O adam biri bakıyor. Ulan öleceğim.
Nereden
Beyler
Beyler gelin size.
bakıyor?
şuraya silah bıraktım. Bak onu alsanıza, Rem 7 o. Onunla oynayın.
Disregard.
Birinize bıraktım onu. Sniper buldum orada da yerde.
Aldım.
Onu aldım.
Size maske bıraktım ben de.
Ne kadar?
Ne kadar hoş gönüllü insanlarız diyecektim kardeşim.
Bak şurada şey var, perk var.
Here.
Armor olmayan Tugi.
Abi.
Got armor here.
Ya. Ya benim bayağı düşüşüm çok iyi amına koyayım ya.
Beyler armor kimin ihtiyacı var? Var mı? Şunu da alın.
Got armor here.
Kimin ihtiyacı?
Kimin ihtiyacı varsa alsın dedim.
Je vais essayer de te rendre
Kimin ihtiyacı kimin
10.000 lira para var da.
İhtiyacı yok.
zevki.
zéro honneur, mais à mon avis.
Yakınımızda adam var. Şurada şurada şurada.
Beyler adam var, beyler adam var.
Voilà, je suis mort.
Kırık o.
Please, don't me. I'm very gentle.
Oğlum adam üstümüzde olabilir mi lan?
Yo yo onlar ya.
Mark the target.
Ouais, je peux rien faire.
Beyler göt göte oynuyor bak.
Göt göte. Göt göte göt göte.
Göt göte, göt göte, göt göte.
Ya bir tane de çok ileriden gidiyor.
Dur oğlum, bir şeyler arıyoruz da.
Ayıp ediyorsun. Oğlum arkamızda 3 kişi, 4 kişi var.
Aha soldakini bassaydık lan.
Bir takım var arkamızda.
4 kişi var.
Basalım mı onları? Basalım mı? Silahınız, yani silahınız iyi mi?
Amını sikeyim. Onların
Vurabilir misiniz?
Ya sen rahat olsana amına koyayım.
Kanka sen o an tuvalete girdim ama çıkışta tuvalete girdim.
Ben şimdi bakmıyorsa ölüyoruz. Abi bırak şu tuvaleti bırak.
Visual on the enemy.
Ben önden gideyim öleyim, siz gelin.
<laughs> Hava saldırısı at lan orospu çocuğu.
Kırıldı lan armaları.
Bu bir.
O ne oğlum?
Nasıl tamam?
Hayır. Neredeler lan?
Beyler şu maskeyi alın.
Ben çektim birini.
Oğlum yakın silahınız yok mu lan?
Maskeyi aldınız mı?
AMR var.
Bak ben ölürsem bende fişek var, unutmayın.
Kardeşim vasiyetini de yaptım. <laughs>
Suyun içinde biri var. Şurada da biri var. Düşürdüm onu aman abi.
Alan geliyor komutanım.
Oradan gel.
Lan şunu bitirin, şunu bitirin.
Abi geçelim geçelim düşürdük.
Kanka
Ben görüyorum ben.
Bitirdim.
alan geliyor, alan geliyor, alan. Hadi.
Lan dalın suya dalın.
Geçtim suya.
Şuraya şuraya şuraya. Suya değil lan. Çıkın oradan, çıkın oradan, içeri gireriz.
Geldim, geldim, geldim.
Solda içeride birileri var, dikkat edin.
Ha burası yok.
Orospu çocuğu seni.
Şunun silahını aldım.
O sol tarafta şeyde, çatıda adam. En solda çatıda beyler. Ona gideceğiz biz yalnız. Hava saldırısı var mı? Beyler gel gel, beni takip et. Şuradan gitmeyin, mayın var.
Aklım çıktı amına.
Şu bak şunun çatısındalar. Binanın dibine gidin, dibine gidin. Göremezler, dibine gidin. Atlayacaklar. Dibinde oynayın, dibinde oynayın.
Aa, çok heyecanlı.
Gel gel gel, dibinde oynayın.
Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Dur oğlum içerideyim. İçeriye de giriş var.
Kanka çıkacağız ama alan var, gel. Tam dibinde oynayın bak burada. Yukarı bakın ama.
Yanındayım amına. Nasıl oynuyorsan öyle oynayacağım hadi.
Tam halatta şu anda adam. Bomba kim attı lan?
Fişeği at fişeği.
Atıyorum.
Düşürdüm birini.
At at.
Halattan çıkın. Çık halattan, düşürdüm. Çık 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 çık. Çık çık çık, peş peşe peş peşe.
Birini daha aldım.
Oha kaç kişiler? Ananı sikeyim, çıkma çıkma, gelme komutanım.
Ulan.
Tuzak tuzak hepsi oradaymış ama.
Komutanım, komutanım.
Düştü biri. Bitti be, kazandık. <laughs>
Yes be.
Al, arkaya indim ben ya.
Ben maskeyle alanın dışına doğru koşturuyordum yalnız. <laughs> Bak bak beni gösteriyor bak. Şu an çok utançlar sizden. Kaç amına. <laughs>
Rezillik.